Koronavirüsü ve birden fazla kronik rahatsızlığı yenmeyi başaran 86 yaşındaki kadın hastalıkla mücadele eden diğer hastalara umut verdi. Ama bir haberi seyredelim, ondan sonra bir ekleyeceğim farklı bir boyutu olayın daha var.
Sağlığımız çok şükür Allah'ım. Çoluğumuza, çocuğumuza, torunlarımıza sağlık versin.
Koronavirüsten 86 yaşında kurtuldu. Birden fazla kronik rahatsızlığının yanı sıra bir süre önce yakalandığı yeni tip koronavirüsü ilerlemiş yaşına rağmen yenmeyi başaran Resmiye Işık, virüsle mücadele eden diğer hastalara umut oldu. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya yayılan koronavirüsü Türkiye'de bugüne kadar 27 bin kişide görüldü. 574 kişinin de hayatını kaybetmesine sebep oldu. Koronavirüse yakalanıp amansız mücadeleyi yenenlerin sayısı ise bugün itibariyle 1042 olarak kayıtlara geçti. Bunlardan birisi de Sakarya'da yaşayan ve hipertansiyon ile kalp rahatsızlıkları bulunan 86 yaşındaki Resmiye Işık oldu. Resmiye Işık yaptığı açıklamada "Hastalığı yendim, çok mutluyum. Allah herkesi bu belalardan korusun" dedi. Sağlığına yeniden kavuştuğu için şükreden Işık, vatandaşlara evde kalmaları ve dışarı çıkmamaları için çağrıda bulundu.
Tabii bu güzel bir haberdi. 86 yaşındaki teyzemiz, ninemiz bu mücadeleyi kazanmıştı. Ama ve lakin moral olduğu için insanlara önemli bir gelişmeydi. Fakat kendisi beyin kanaması dolayısıyla tekrar hastaneye yatırılmış. Acil şifalar diliyoruz. İnşallah Berat Kandili vesile olarak onun tekrar sevdikleriyle birlikte olmasını temenni ediyoruz efendim.